31 Ekim 2008 tarihinde Cypherpunk mail grubuna bir mail düştü. Bitcoin, a peer-to-peer electronic cash system başlığı adı altında Bitcoin isimli bir paradan söz ediliyordu. Maili çeken isim çok karizmatik bir isimdi.
Satoshi Nakamoto.
Evet, makalenin başlığı Bitcoin, a peer-to-peer electronic cash system. Yani kişiden kişiye elektronik bir para ödeme aracı.
Evet.
31 Ekim'de bu makaleyi yayınlıyor dedik ama bitcoin.org sessiz sedasız bir şekilde Ağustos 2008'de açılıyor zaten. 31 Ekim'de ilk makale geliyor dedik. 2008'de yaklaşık 60 gün sonra, yani 63 gün sonra falan 3 Ocak'ta da Bitcoin'in ilk kodları yayınlanıyor. Bitcoin'in ilk makalesi yayınlandıktan sonra Satoshi Nakamoto'nun işi o kadar kolay olmuyor. Yani cypherpunk akımında hani böyle herkes harala gürele tamam hadi kabul edelim Bitcoin falan olmuyor. Hal Finney aslında Satoshi Nakamoto ilk olumlu dönüşü yapan kişi. Hatta zaten Nakamoto da ilk Bitcoin gönderimini, yani tarihteki ilk Bitcoin gönderimi Nakamoto tarafından Hal Finney'e yapılıyor. 10 adet Bitcoin gönderiyor.
Aynı zamanda Hal Finney ta böyle 2004 yılında bu Reusable Proof of Work, yani Proof of Work'ün dijital olarak kullanımının ilk böyle bu iş için kullanabileceğini söyleyen kişiydi.
Şimdi suçlanan isimlerden bir tanesi tabi hazır geri gelmişken söyleyelim. Nakamoto olmakla aday bir Hal Finney.
Aday 1. Evet, Hal Finney çünkü gerçekten yıllar boyu bu işin peşinde olmuş, bu işe gönül vermiş bir isim. İlk gönderim ona yapılıyor olması ona çeviriyor şimşekleri. Yine işte bu Proof of Work'ü ilk o ortaya atması, bu sistemi yapabilecek kadar donanımlı bir yazılımcı olduğunu da zaten gösteriyor. Hani zaten bu tartışılmaz da hani en azından adam hakikaten bu işin temelini o oluşturduğu gibi bir şey de var. Evet, Hal Finney adaylardan biri. Hala o olduğunu söyleyenler var.